Evet, zor bir süreçte, zor bir başlangıç, zoru başarmak işte bu olur. İnandık. Bunu ben başarmadım. Şehir olarak birlikte başardık. İyi bir kenetlenme oldu. Emeği geçen taraftarımızı, teknik heyetimizi, futbolcu takımımızı, yönetim kurulu arkadaşlarımızı canı gönülden tebrik ediyorum. Şunu söylüyorum. Kocaelispor ikinci ligde artık tarihe girmiştir. Artık ikinci ligde Kocaelispor asla göremeyeceğiz. Kocaelispor hak ettiği hep beraber inşallah geçeceğiz diye. Bugün hafta içi olmasına rağmen müthiş bir destek veren taraftarımıza canı gönülden ben teşekkür ediyorum.
Şampiyonluk sevincini maçtan sonra yaşayacağız inşallah. Bugün de maçı kazanacağımızı düşünüyorum. Bir sürpriz beklemiyorum. Dolayısıyla dediğin gibi Gökhan'cığım, ilk defa ben başkanken yaşayamamıştım şampiyonluk sevinci. Şu anda neyi seçeceğimi bilmiyorum. Maçtan sonra daha net söyleyebilirim ama tabii takımımız adına, camiamız adına, şehrimiz adına çok mutluyuz. Ben Facebook paylaşımımda bir daha dönmemek üzere biz gidiyoruz yazdım. Bir daha dönmemek üzere gidiyoruz inşallah. Bu liglere Kocaelispor bir daha dönmeyecek. Yönümüz hep bundan sonra yukarı olacak inşallah diye düşünüyorum. Bugünün tadını çıkartacağız. Yarın yeni hedeflerle, yeni amaçlarla çalışmamıza devam edeceğiz. Camiamız için, kentimiz için bu şampiyonluğun hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Bildiğiniz gibi Kocaelispor'un kapanma sürecinde Kocaelispor başkanlık yapma şerefine nail olmuştuk. O zamanlar biz görev aldığımızda herkesin kulübü kapatmayla alakalı düşünceler olduğu zaman biz bugünleri görerek görev almıştık. Allah'a çok şükür ki Kocaelispor'umuzu iyi yerlerde görmeye nasip oldu bize tekrar. Tabii ki bizim yerimiz aslında burası değil. Her zaman söylüyoruz. Bizim yerimiz Süper Lig. Buralarda geçici bir zaman yaşadığımızı düşünüyoruz. Umarım geçen seneki yaptığımız hataları tekrarlamayız. Ben bu yıl hiç endişem olmadı. İkinci ligde şampiyon olacağımızla alakalı hiçbir zaman kuşkuya ya da endişeye kapılmadım. Ancak işte önümüzdeki sezonun hazırlığını doğru yapmamız, doğru planlamamız gerektiği inancı içerisindeyim. Allah'ın izniyle ben bugün 3 puanla güzel bir galibiyetle şampiyonluk turunu atacağımızı düşünüyoruz. Allah utandırmasın. Bütün camiamıza şimdiden hayırlı olsun diyorum. Ben en ufak bir kuşkum yok.
Bence evet, çok önemli bir gün. Kocaelispor için, Kocaelispor'un tarihine yeni eklenecek bir sayfa. Tabii sezonun genel değerlendirmesini yapmak için daha uzun bir zamana ihtiyacımız var. Fakat inişli çıkışlı bir sezondan sonra öngördüğümüz gibi takımımız bu sezonu zirvede bitirecek ve daha sonrasında önümüzdeki sezon ve geçmişteki hatalar ve doğrularla ilgili kapsamlı bir değerlendirme yapılıp önümüze bakmamız gerekiyor. Çünkü önümüzdeki sezon ligde Ligde sadece yer alan değil, yine zirveyi kovalayan ve bir üst ligi arayan bir ekip olmamız gerekiyor. Bugün saha içerisinde ne istediğini bilen, dengeli bir oyunla ve enerjimizi de ergonomik kullanarak rakibin üzerine düşündüğümüz şekilde gidebilirsek istediğimiz sonucu alırız.
Yani yavaş yavaş kalbim atmaya başladı. Heyecanlanmaya başladım. Şaka değil. Stata gelene kadar, buraya çıkana kadar bir her şey normaldi. Stadın ambiyansını görünce bir heyecan kapladı. İnanıyorum ki evlatlarımız bu yıl bizi şampiyon yaparak mutlu edecekler. Bu inançla bugün maça geldik. İnşallah bu güzel maçı keyifle izleyeceğiz.
Ve mutluyuz. Hani bugün inşallah şampiyon olacağız. Bir puan da yetiyor. Yani sıkıntı yok. Bir puan, 3 puan bir şekilde çıkacağız abi. Ondan sonra diğer sene de Allah'ın izniyle Süper Lig'e çıkacağız. İnanıyoruz buna. Böyle başarılar yani abi.
Öncelikle tüm şampiyonluk Kocaelispor camiamıza, Hodrimeydan ailesine kutlu olsun. Bunu hep beraber başardık. İnşallah tabii bu başarılara biz Hodrimeydan olarak seviniyoruz ama o kadar sevinmiyoruz. İnşallah seneye PTT'de kupa kaldırıp Kocaelispor'un layık olduğu Süper Lig'e çıkıp orada da şampiyonluk hedefi koyup Avrupa'ya gitmesini istiyoruz. Biz o zaman başarılı sayacağız işte yönetimimizi ve kent büyüklerimizi taraftar olarak. Buradan da bütün kent büyüklerimize seslenmek istiyorum ben. Başta Büyükşehir Belediye Başkanımız ve tüm ilçe belediye başkanlarımız, sivil toplum kuruluşları, üstlerine düşen görevleri yönetimimiz de dahil buna yapmaya gayret ettiler, çalıştılar, başardılar. Ama biz taraftar olarak bunun daha büyüğünü istiyoruz. Buradan da Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Tahir Büyükakan'a seslenmek istiyoruz. Bu taraftar bir gün olsun Avrupa yüzü görmedi. Lütfen bu gençlerimize, taraftarımıza Avrupa'yı göstersinler. Biz gördük. Gençlerimiz Avrupa'yı görmek istiyor. Lütfen bir an önce Kocaelispor'u Avrupa'ya götürsünler.
Ya tabii sezon başından beri çalıştığımız şey bu şampiyonluktu. İnşallah bugün de hedefimize ulaşacağız. İnşallah bugün 3 puanla ayrılıp şampiyonumuzu ilan edeceğiz.